Supplement tier list videosundan sonra saçlarının dökülmesini kesin bir dille kreatine bağlayan bazı yorumlar geldi. Ben de bunu fırsat bilerek kreatinin ne olduğunu, vücutta nasıl çalıştığını, bazı olası yan etkilerini ve nasıl kullanılması gerektiğini basitçe anlattığım bir video yapayım dedim. Kreatin bin sekiz yüz otuz ikide Fransız bilim adamları tarafından sığır etinden çıkarılarak keşfedildi. Ancak kreatin bin dokuz yüz doksanların başına kadar pek bilinmiyordu. bin dokuz yüz doksan iki Barcelona Olimpiyatlarında altın madalya kazanan bazı İngiliz sporcuların kreatin kullandıklarını itiraf etmesiyle yaygınlaşmaya başladı. Gelelim kreatinin ne olduğuna. Kreatin arginin, glisinin ve metionin adlı üç amino asitten oluşur. Vücut bunu böbrekler, pankreas ve karaciğerde sentezleyebilir. Ayrıca dışarıdan özellikle hayvansal gıdalar yoluyla da alınabilir. Ama bu besinler kreatin takviyesine kıyasla çok daha az miktarda kreatin sağlar. Kreatinden maksimum verim almak istiyorsan günlük en az beş gram kreatin alman gerekiyor. Bunu besinlerden almaya çalışırsan günlük beş kilo kırmızı et yemen lazım. Günde beş kilo kırmızı et yiyecek paran varsa bile miden kaldırmayacağı için eğer kreatinden maksimum verim almak istiyorsan mecburen supplement kullanmak zorundasın. Piyasada birçok kreatin formu bulunsa da hakkında en çok araştırma yapılmış en güvenilir ve en ucuz formu kreatin monohidrattır. Alternatif formların hiçbiri monohidrattan üstün değil ve daha pahalılar. O yüzden monohidrat al geç, çok kasma. Kullanmaya başladığın andan itibaren senin de favorin olacak Ağırsağlam Lightweight app'e bir göz atalım. Upper Lower, Push Pull Legs, hatta Bro Split gibi tonla ücretsiz hazır programlardan birini seçip kendi ihtiyaçlarına ve imkanlarına göre şekillendirebilirsin. Ayrıca antrenmanlarına girdikçe programında o gün hangi kas bölgelerinin çalıştığını otomatik olarak görebilir ve eksik kalan bölgeleri net bir şekilde görüp programını buna göre dengeleyebilirsin. Hangi split'i seçersen seç, splitine uygun tüm egzersizleri tek tıkla seviyene ve imkanlarına göre filtreleyebilir, programındaki tüm egzersizlerin doğru ve yanlış formunu videolu şekilde izleyebilir ve her egzersizin hangi kas grubunda ne kadar aktivasyon sağladığını görebilirsin. Kısacası aklındaki tüm soru işaretlerini ortadan kaldırıp antrenmanlarını çok daha planlı ve verimli hale getirebilirsin. Bu amme hizmetinden faydalanmak için tek yapman gereken uygulamayı indirmek. Vücutta üç tane enerji üretim sistemi vardır. Aerobik enerji üretim sistemi, anaerobik enerji üretim sistemi ve en son fosfojen enerji üretim sistemi. Bizi burada ilgilendiren fosfojen enerji üretim sistemi. Bu sistemde vücut kaslarda depolanan kreatin fosfatı kullanır. Vücudumuzda enerji molekülü A T P mitokondride üretilir ve hücrelerimize enerji sağlayan bir moleküldür. Kaslarımız kasıldığında hücrelerimiz A T P'yi kullanır. Bu enerji molekülünü kullandığımızda bir tane fosfatı kopar ve enerji ortaya çıkar. Vücut bu enerjiyi örneğin bench press'teyken kullanır. Ancak kullandığımız A T P'den bir tane fosfat koptuğu için A D P yani adenozin difosfat olur. Artık üç değil iki tane fosfatı var. A D P vücutta A T P'ye dönüşmediği sürece bir boka yaramaz. Bizim bunu tekrar A T P'ye dönüştürmemiz gerek.
İşte kreatin burada devreye giriyor. Ek olarak dışarıdan aldığımız kreatin vücutta bir tane fosfata bağlanır ve kreatin fosfata dönüştürülmüş bir şekilde kaslarda depolanır. Daha sonra kreatin kinaz adlı bir enzim aracılığıyla kreatin fosfata bağlı olan o fosfat koparılıp A D P'ye bağlanarak tekrar A T P'ye dönüştürülür. Yani kreatin fosfatını A D P'ye bağışlar ve bu sayede hücre tekrar kullanılabilir A T P üretmiş olur. Yoğun ve kısa süreli fiziksel aktivitelerde, örneğin ağırlık kaldırırken, sprint atarken veya patlayıcı güç gerektiren hareketlerde vücut A T P'yi çok hızlı bir şekilde tüketir. İşte böyle durumlarda kreatin takviyesi ile kaslardaki kreatin fosfat seviyesini arttırmak A T P'nin daha hızlı geri dönüşmesini sağlar. Böylelikle antrenman performansı yükselir. Yani süreç adım adım şöyle. İlk olarak kreatin yiyecek veya supplement ile alınır. Vücut bu kreatini kreatin fosfata dönüştürüp kaslarda depolar. Ardından bu fosfatı A D P'ye vererek yeniden A T P oluşumunu sağlar. Daha fazla A T P daha fazla enerji demek. Bu da daha ağır kaldırmak, daha fazla tekrar çıkarmak, yani uzun vadede daha çok kas kazanmak demek. Aynı zamanda kaslarda su tuttuğu için bir miktar daha büyük görünebilirsin. Tabi böyle söyledim diye ütopik sonuçlar bekleme. Ağırlıklarda artı beş kilo veya tekrarlarda bir iki tekrar ekstra artış olabilir. Sonuçta bu steroid değil.
Şimdi, şimdi. Wow, kahpe felek bana bir kere gülse, su vermeyin ona solmuş bir gülse. Değişmez insanlar dünyada dönse, onları bıçaklayın konuşanı götse.
Kreatin sadece kaslar için düşünülse de beyne de oldukça faydalı. Aynı kaslar gibi beyin de fosfokreatin depolar ve kafanızın çalışması için bol miktarda A T P gerekir. Kreatin burada devreye girerek odaklanmayı ve zihinsel performansı arttırır. Özellikle stresli, uykusuz veya yorgunken kreatin beyin üzerinde çok daha etkili. Bu yüzden sadece fiziksel değil, zihinsel performans için de kreatin bayağı faydalı. Şimdi gelelim çoğunuzun videoyu tıklama sebebine. Saç dökülmesi. Saçımızı döken şey erkek tipi saç dökülmesine sebep olan D H T hormonudur. Ergenlik döneminde yoğun bir şekilde salgılanır, sakal ve göt kıllarının çıkmasına sebep olur. Eğer genetik yatkınsa saçları da dökmeye başlar. Kreatin kullanımı testosteronu daha fazla D H T'ye dönüştürdüğü için bugüne kadar kreatin saçları döküyor diye bir algı oluştu. Ama burada gözden kaçırılan kreatinin saç döktüğünü söyleyen araştırmalar sadece kandaki D H T seviyesine bakarak bu çıkarımı yapıyor. Saçları döken kandaki D H T değil, lokal olarak saç derisinde bulunan D H T. Yani kandaki D H T seviyesinin artmasına direkt olarak saç dökülmesine yoramayız. Eğer genetik olarak saçlarında dökülme yoksa ister kreatin kullan, ister götüne steroid vur, yine de dökülmez. Sonuç olarak sadece kreatin kullandın diye saçlarının dökülmesi pek olası değil. Kreatini nasıl kullanman gerektiğine gelirsek günde beş on gram arası alabilirsin. Hayır, on gram fazla değil. Günün hangi saatinde aldığının bir önemi yok. Yükleme yapmana gerek yok. Ara vermene gerek yok. Tek yapman gereken her gün belli bir miktar kreatin alman ve üç beş litre arası su içmen. Bu kadar. Eğer video hoşuna gittiyse abone olup bildirimleri açıp aynı zamanda yorumlarda fikrini belirtirsen bana destek olmuş olursun. Açıklama kısmından koçluklara göz atabilirsin. Hadi eyvallah.